Sürekli olarak karşımıza çıkacak konulara değineceğiz. Deneme sınavlarında, gerçek sınavda, lise hayatımızda bu konular sürekli olarak karşımıza çıkacak. O yüzden dikkatli dinleyin lütfen. Nelerden bahsedeceğiz? Söz sanatlarından bahsedeceğiz. Amaç sonuç, sebep sonuç, koşul sonuç, eleştiri, ihtimal, öz eleştiri, varsayım, öneri, sistem cümlesi, üslup cümlesi ve karşılaştırmadan bahsedeceğiz bugün. Evet, şimdi alıştırma yapacağız. Ee, test sorusu çözümü yerine alıştırma yapacağız arkadaşlar. Beşinci etkinliğe bakıyoruz şimdi. Söz sanatlarıyla ilgili. Ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim. Şimdi kişileştirme ne demekti? İnsanın dışı varlıklara insana ait özellikler yüklemeydi. Karşıtlık, bakın bu da sonradan konuya dahil oldu. Karşıtlık, zıtlık demek. Zıt kavramların bir cümle içinde geçmesi. Benzetmeyi zaten biliyorsunuz. Zayıf olanın güçlü olana benzetilmesi. Konuşturma, insan dışı varlıkların konuşturulması arkadaşlar. Abartma da bir şeyi olduğundan fazla veya eksik gösterme. Abartmada imkansızlık vardır. Bunu unutmuyorsunuz. Şöyle bakalım bir. Ne varlığa sevinirim ne yokluğa yerinirim. Bakın varlık ve yokluk birbirinin zıttıdır. Ne vardır o zaman? Karşıtlık vardır. Kıskanır bahar seni, yürüme böyle. Bakın baharın kıskanma özelliği taşıması bir kişileştirmedir arkadaşlar. Sevme demiş gül bülbüle. Evet, burada gül bülbüle ne diyor? Sevme diyor. Konuşturuluyor yani. E, konuşturma var. Ninemi pamuk yanaklarından öptüm. Ninenin yanakları pamuğa benzetilmiş arkadaşlar. Benzetme oluyor. Göklere erişti feryadım ahım. Bakın feryat ediyorsunuz. Kötü bir olay karşısında yani. Üzüntülü bir olay karşısında ve göklere ulaşıyor. Göklere ulaşması imkansız. Bu yüzden burada ne vardır? Abartma vardır arkadaşlar. Şimdi on üçüncü etkinliğe bakıyoruz. Amaç sonuç, sebep sonuç ve koşul sonuç cümleleri sık sık karıştırılan bir konu arkadaşlar. Dikkatli olalım burada da. Omurgasında eğriliği düzeltebilmek, düzeltmek için her gün egzersiz yapıyor. Bakın burada bir amaç var değil mi? Amacım benim omurgasındaki eğriliği düzeltmek. Burada bir amaç sonuç cümlesi var. Amaç sonuç ve sebep sonuç karıştırılan durumlardı. Amaç sonuçta arkadaşlar bir hedefimiz var ve bu hedefe ulaşıp ulaşmadığımız net değil. Yani amacım omurgasındaki eğriliği düzeltmek ama ulaşıp ulaşmadığımızı bilmiyoruz. Bu yılki olimpiyatlarda da madalya alırsa kendi alanında yeni bir rekora imza atacak. Evet, kendi alanında rekora imza atmasının şartı nedir?
Madalya alması arkadaşlar. Yani koşul cümlesi. Daha çok insan tanımak için daha çok kitap okumaya karar verdi. Bakın burada da bir amaç var. Amacım daha çok insan tanımak. Sonuç olarak da daha çok kitap okumam lazım. İstanbul'da yoğun kar yağışı dolayısıyla okullar tatil edildi. Okullar neden tatil edildi? Kar yağışı, yoğun kar yağışı sebebiyle. Bakın burada sebep sonuç var. Dikkat ederseniz olay bitmiştir arkadaşlar burada. Yani okullar tatil edilmiştir. Yarışmaya dereceye girdikleri için ödül aldılar. Bakın ödülü aldım mı? Aldım. Bitti arkadaşlar. Dolayısıyla nedir bu? Olay bitmiştir. Sebep sonuç cümlesi oluyor arkadaşlar bu da. Devam edelim arkadaşlar. Bu yıl Kurban Bayramı'nı geçirmeye memlekete gideceğiz. Evet, bakın gideceğiz. Daha gitmemişim. Amacım ne? Kurban Bayramı'nı memlekette geçirmek. Yani amaç sonuç cümlesi. İnsanları kırmamak için herkese nazik davranıyor. Neden nazik davranıyor arkadaşlar? İnsanları kırmamak için sebep sonuç cümlesi. Kış geldi mi kestane çıktı demektir. Evet, kestanenin çıkma şartı nedir? Kışın gelmesi. Kış geldiği zaman kestane çıkar diyor. Yani bir koşul, bakın buna dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Yani şöyle ezber yapmamıza gerek yok aslında. İşte için şu amaçla kullanınca amaç sonuç olur, sebep sonuç olur. S S gördüğümüz yerde şart diyelim. Bakın burada S S yok gördüğünüz gibi ama anlamından çıkarmamız lazım. Koşul, şart yani arkadaşlar. Beyaz bayrakları pes ettiklerini göstermek için sallıyorlardı. Evet, burada bir amacım nedir? Pes ettiğini göstermek. Ona sevgisini göstermek uğrunaydı tüm çabası. Evet, ona sevgisini göstermek için tüm çabası. Evet, amacım ne arkadaşlar? Ona sevgimi göstermek, sevgisini göstermek. Amaç sonuç cümlesi var. Sağlık sorunları arttığı için işlerine ara verdi. Evet, işlerine neden ara verdi? Sağlık sorunun artması sebebiyle arkadaşlar. Sebep sonuç cümlesidir bu da. Kütüphane öğrenciler daha çok faydalanabilsin diye öğle araları da açılacakmış. Evet, çok öğrencilerin öğle araları da kütüphaneden faydalanmaları amacıyla kütüphane açılacakmış. Amaç sonuç. Bu yıl yeni sisteme geçildiğinden okullar bir hafta erken açıldı. Evet, okulların bir hafta erken açılmasının sebebi yeni sisteme geçilmesi, sebep sonuç. İnsan hatalarından kendisini sorumlu tutarsa doğruya daha çabuk ulaşır. Evet, doğruya daha çabuk ulaşmamın şartı hatalarımı kabul etmemiş arkadaşlar. Sana olan hasretimle bu, tür- bu içli türküleri söyleten. Bu içli türküleri söyleme sebebim sana olan hasretim. Bakın sebep ifadesi arkadaşlar. Cevabımız sebep sonuç oluyor. Yeni etkinliğimiz bu ifadeleri bilmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Şöyle bir bakalım. Bütün bu söylediklerim doğru diyelim. Şimdi arkadaşlar, olmuş bir durumu olmamış veya olmamış bir durumu olmuş gibi düşünmek nedir? Varsayım. Bakın, varsayım neymiş? Olmuş bir durumu olmamış, olmamış bir durumu olmuş gibi göstermek. Yani biz olayın olup olmadığını biliyoruz aslında. Tersi gibi gösteriyoruz. Bütün bu söylediklerin doğru diyelim. Evet, bu bir nedir? Varsayım cümlesi. Sonraki cümlemiz arkadaşlar. Dili onun kadar sade ve etkili kullanmak oldukça zordur. Evet, dili etkili ve sade kullanmasından bahsediyor arkadaşlar. Bu bir ne cümlesidir? Üslup cümlesi. Üslup arkadaşlar, dil özelliklerini anlatan ifadeler. Dil özellikleri işte sade mi, süslü mü, yalın mı, buna benzer ifadeler arkadaşlar üslupla ilgilidir. Devam edelim. Gizem yaratacağım diye konuyu iyice anlaşılmaz bir hale getirmiş. Evet, burada arkadaşlar bir eleştiride bulunmuş gördüğünüz gibi. Eleştiri bir sanat eserini arkadaşlar, bu kitap olabilir, tablo olabilir, olumlu veya olumsuz özelliklerini değerlendirmektir. Burada olumsuz bir eleştiri yapmıştır. Hatalarımdan ders çıkarmayı beceremediğimden üzülen yine ben oluyorum. Bakın, kendi kendine eleştirmiş burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kendi kendimizi eleştirirsek bu ne olur? Öz eleştiri. Öz, kendimi eleştirmek. Unutmayalım. Bu hafta da yağmur yağmazsa verim düşebilir. Evet, bu bir nedir? İhtimal. Arkadaşlar, ihtimal cümlesinde olup olmadığını bilmiyoruz hala. Yani olay gerçekleşebilir de gerçekleşmeyebilir de ama varsayımda olayın olup olmadığını biz ne yapıyorduk? Biliyorduk arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Bu bir nedir? İhtimaldir. Çünkü olayın olup olmadığını bilmiyoruz. Sınavın, sınavlardaki başarısı gün geçtikçe artıyordu. Bakın, bu ifadeye dikkat ediyorsunuz. Gün geçtikçe aşamalı bir durum. Aşamalı bir durum arkadaşlar, bir olayın, bir durumun yavaş yavaş gerçekleştiğini gösteren ifadelerdir. Günden güne, gün geçtikçe gibi ifadeler aşamalı bir durum bildirir. Keşke arkadaşıma bugün o şekilde davranmasaydım. Evet, bu bir nedir? Pişmanlıktır arkadaşlar. Unutmuyoruz.
Bu yıl tatil beldeleri, beldeleri yine oldukça kalabalık. Arkadaşlar, bu yıl tatil beldeleri yine oldukça kalabalık. Burada ne yapmış? Karşılaştırma yapmış. Geçen senelerle kıyaslamış ve yine kalabalık olduğunu söylüyor. E, karşılaştırmada illa bir üstünlük olması şart değil arkadaşlar. Benzerlik, yani işte geçen seneki gibiydi veya boyları eşitti falan dersek de bir karşılaştırma olur. Unutmayalım bunu. Adana'ya kadar gelmişsin de beni bir kere e, ara, bir beni aramamışsın diyor arkadaşlar. Bu bir nedir? Sitemdir. Unutmuyorsunuz sitemi arkadaşlar. Sitem önemli. Kötü söz söylemeden kırılma. Sitem, bakın burada bir kırılma var ama kötü söz söylememiş. Etkili konuşmak için daha çok kitap okuman senin için iyi olur. Burada da bir ne yapmış? Öneride bulunmuş. Önerinin diğer adı tavsiye arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten. Öneri, tavsiye. Evet, bu terimler arkadaşlar önemli. Şu alıştırmayı e, seçtik çünkü bu terimleri bilmeniz gerekiyor. Direkt olarak soruda sorulabilir. İşte hangisi bir varsayım cümlesidir. Ama daha çok paragraf sorularında işte seçeneklerde oluyor ya dil anlatım özellikleriyle ilgili hangisine ulaşılamaz falan diyor. İşte varsayım cümlesi kullanılmıştır. İşte ne bileyim bir öneri cümlesi vardır şeklinde sorularda karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Bu konuyla ilgili e, elinizdeki kitaplardan soru çözümü yapabilirsiniz.